Evet, bir Haber Ekstra programı ile daha karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz araştırmacı yazar Özden Mermer Özsabuncuoğlu. Daha doğrusu o bizi evine konuk etti ve güzel yemekler yaptı. Biz bu yemeklerin lezzetini, sırrını kendisinden öğreneceğiz. Evet Sayın Özsabuncuoğlu, öncelikle bizi evinize konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu 5. kitabınız, Dört Mevsim Gaziantep Yemekleri. Öncelikle herhalde sadece akrabalarınızı test ettirmek veya çevrenizi test ettirmekle yetinmemek için bu kitabı çıkardınız. Farklı bir amacı var mıydı bu kitapların çıkış nedeni?
Bu kitabı Gaziantep Üniversitesi'nde eşim Profesör Doktor İsmail Özsabuncuoğlu orada çalışırken Profesör Doktor Hüseyin Filiz benim oradaki çoban evi var, böyle kafeterya gibi bir şey. Orayı çalıştırmamı rica etti. Ben de onu düşünmüyorum ama size bir kitap yazayım. Yalnız bunun gelirini burs olarak vermek kaydıyla dedim, yazarım. O zaman olur dedi. Başladık biz yazmaya ama ben çocukluğumdan beri çok meraklıyım, çok severim. Bir de bu yemeklerin eski tadını bulmak için yemekleri tek tek yaptım, ölçülendirdim ve bütün aile büyüklerini çağırarak bu annemin yaptığı, nenemin yaptığı yemeklerin tadına uyuyor mu diye tekrar tekrar test ettirdim. Bunun yemek resimlerinin çekilmesi 2 sene sürdü. 2 sene zarfında bu yemekleri meydana çıkardık, yaptık. Kitap basıldı, Üniversite Vakfı'na verdik. Bununla 250 çocuğa burs verildi.
Bu 5. baskı mı için?
Evet.
Peki 5. baskı olmasında herhalde çok ilgi görmesinin de etkisi vardır şüphesiz.
Daha çok Antepli hanımlar kendileri çok iyi bildiği için pek ilgilenmediler. Ama gençler çok ilgilendi. Yeni evliler. Yeni evliler veya genç kızlarımız hep çoğunluğu okuyor. Okuduğu için tabii yemeklerle ilgilenemiyor. Bu hazır ölçüler ellerinde çok daha kolay pişiriyorlar. Bunun için üniversitede bir arkadaşımız, kendisi Antepli değil, eşi Antepli. Eşi de Antep yemekleri istemiş. Tabii biraz zorlanınca benim kitabı alıyor, yapıyor. Kocası kendisine teşekkür ediyor. Başka bir yeni evli arkadaşım, yine bu da en son söyleyen, ismini versem belki ayıp olur ama yine de söylemeyeyim. O yeni evlenmeden önce kocasına söylemiş, demiş ben hiç Antep yemeği bilmem, yemek yapmayı hiç bilmem.
Annesi de söylemiş. Demiş oğlum benim kızım yemek yapması bilmez. Olsun anne, zararı yok demiş. Evlendikten sonra benim kitaptan faydalanıyor, yemek yapıyor. Ve kocası diyor ki bugün annen mi geldi eve size diyor. Hayır diyor. Yemeklerin tadına bakarak peki kim geldi diyor. Ben diyor Özden teyzenin yemek kitabından yaptım diyor. Bunu da en son duydum, çok hoşuma gitti.
Aslında biz toplum olarak giderek hazıra alışmaya başladık. Yani hazır gıdalar tüketmeye başladık, sağlıksız olsa da.
Evet.
Hatta bakıyoruz marketlerin, süpermarketlerin reyonlarında tembel avrat reyonu tarzı reyonlar bile çıktı.
Evet. Evet.
Bezelyeler, nohutlar hepsi konserve, hazır.
Evet.
Nasıl karşılıyorsunuz bunları?
Bunları doğru karşılamıyorum çünkü içinde çok koruyucu madde var bunlarda. Bunların etiketini okumadan çocuklarına yedirmesinler. Bakın beni bu kitabımdan dolayı Avustralya'ya davet ettiler. Bütün masraflarımızı görerek. Eşim ve ben gittik. Antep yemeklerinin nasıl yapıldığını anlattık. Çok ilgilerini çekti. İngilizcesini istediler kitabın. Dedik İngilizcesi yok. Ve bunlar için o kadar önemliydi ki hatta bir Çinli hanım yemek yapmış. Yemeği Çin'e gidiyor. Dedesinin köyünde yapıyor. Eski tarz, eski usulde yaptığı yemeği neredeyse böyle çok kıymetli bir yemek olarak tanıttılar.
Hı hı.
Bu bizim yemeklerimizle ben anlattığım zaman o kadar ilgilerini çekti, o kadar hoşlarına gitti. Bu hazır yemekler çocuklarımız için çok zararlı. Bizler neyse geçiştirdik de küçük çocuklar için bu koruyucu maddeler o kadar zararlı ki.
Belki geçmiştekiler biliyor ama gençler daha çok bilmiyor bu yani yemeklerimizi, Gaziantep yemeklerini.
Evet. Evet, evet.
Onları tanıtmak açısından gerçekten önemli. Tabii aslında vakit nakittir tarzı da var bizde.
Evet. Evet.
Yani şimdiki bayanlar çalıştığı için belki pek vakit bulup da yapamama ihtimalleri de var ama siz kitabınızda olabilecek ölçüleri hani şu kadar bu kadar derken şu bardak bu bardak diye kolaylaştırdınız işi.
Hı hı. Evet, evet. Tabii, tabii, tabii. Çok basit bir şekilde. Bir de bu kitabı benim eşim yazdı. Ben başladım yazmaya. Dedi ki sen dedi bilene söylüyorsun. Ben bilmediğim için bırak ben yazayım. Ben kendisine tarif ettim, kendisi oturdu yazdı. Anlamadığı yerler tekrar tekrar sordu. Bir Amerikalı arkadaşım kadayıf tarifi istemişti, verdim. Ona dedim işte kadayıfı şöyle yaparsın, böyle yaparsın. Tarif ediyorum. Sonra içine dedim limon sıkarsın. Sonra telefon açtı, bu çok ekşi oldu dedi.
Hı hı.
Ben orada ölçüsünü vermediğim için bilmeyerek, işte bunları eşim düzelterek, hani hiç bilmeyene anlatarak bu kitabı yazdım. Onun için çok kolay, çok gençlerden onun için çok takdir alıyorum.
Evet. Ne kadar sürede yapıyorlarmış? Hiç dönüş var mı size? Şu söylediğiniz tarifi şu kadar sürede yaptık, kısa sürede yaptık. Biz bunun bu kadar kısa süreceğini bilmiyoruz diyenler oldu mu?
Yok, vakitle ilgili demediler ama ölçüleri tam geliyor diye çok teşekkür edenler oldu.
Aslında şöyle bir sorun da var. Yani farklı ellerden çıktığı için farklı ölçülerde hep biz yedik. Yani birisi birisini tutmuyor.
Evet, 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 evet.
En çok da sorun bu herhalde eskilerde. Siz bunu nasıl tutturdunuz?
Bunu standartlaştırdım ben. Yaptım bir daha yaptım, yaptım bir daha defalarca. 10 kere yaptığım oldu bir yemeği. O zaman standart bir ölçü çıkardık. Şimdi hiç bilmeyen alsa yine kolayca yapabilir.
Yani Antepli olmasına gerek yok.
Hayır, Antep'te olmasına.
Herkes yapabilir.
Suriye'ye gitti, bu kitap İsrail'e gitti, Amerika'ya gitti. Tabii Türkçe bilenler veya burada bulunanlar götürdüler yaptılar.
Tabii bu Gaziantep'in aslında çok farklı etnik geçmişe sahip olduğu için yemeği de çok fazla. Sizin hepsini aktarabildiniz mi kitabınızda? Kaç tane tarifiniz var?
Bu 400'ün üzerinde tarif var ama ben aşağı yukarı 550-600 bulabileceğimi veya bulduğumu tahmin ediyorum. Biraz daha var elimde. Ama bunun daha fazla olduğunu zannediyorum. Çünkü bu topraklarda bilhassa bu bölge 5000 yıldır üstünde kesintisiz insan yaşayan bir bölge. Onun için her toplumdan bir şeyler almış.
Hı hı.
Yani kaybol
Yani bunun 6. baskısı da olacak o zaman. Siz 500'ün üzerinde
altı olacak. Ömrüm yani müsaade ettiği müddetçe yapacağım bunu.
araştırmaya devam ediyorsunuz.
Evet, evet.
Çünkü bayağı bir eksik var herhalde yine de Antep kültürü.
Tabii tabii. Tabii İngilizcesinde inşallah İngilizcesini eşim tercüme etti. Onu da bastırabilirsem onu da burs olarak vermek istiyorum.
Bir de sizin o özelliğiniz var. Eğitime katkı da sağlıyorsunuz aslında baskılarınızla.
Çünkü benim eşim 31 sene Gaziantep Üniversitesi'nde çalıştı. Çeşitli idari görevler aldı. Onun için ben üniversiteyi, üniversiteleri çok seviyorum.
Bu kitabı alanlar hem Antep yemeklerini öğrenecekler hem de eğitime katkı sağlayacaklar diyebiliriz o zaman.
İnşallah, inşallah.
Değil mi?
Tabii bunu daha önce ben yemek Sayın Abdullah Gül Cumhurbaşkanımıza da yemek çıkardım üniversitede. Rektör Bey rica etti. Dedi ki Cumhurbaşkanı gelecek, yapar mısınız? Yaparım ama benim dediğim yerlerden alacaksınız malzemeleri dedim. Malzeme çünkü endaze çalışır, el övünür.
Hı hı.
Benim dediğim yiyecek yani malzemeler alınırsa ben tamam yaparım dedim. Orada bir ekiple beraber bir Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e yemek çıkardık. Daha sonra Metin Akpınar geldi. Ona çıkardık. O da çok iyi bir gurme. Ona çıkardık. Defalarca çıkardık. O da çok güzel biliyor Antep yemeklerini. Eksiğini, fazlasını bize söyledi. O da çok hoşuma gider.
Yani bayağı ünlü kişiler de tatmış sizin yemeklerinizi ve onay vermiş aslında.
Evet, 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 evet,
Peki bunun siz az önce dediğiniz benim malzememi bir malzemeye uygun şeyler seçmesi, ürünler seçmesi gerek.
evet, evet, evet,
Mesela ben Gaziantep'te değilim, farklı bir şehirdeyim.
evet.
O ürün seçiminde nelere dikkat etmem gerek ki tam lezzet çıksın ortaya?
Mesela bulgur, diyelim ki bulgur salça çok kullanılıyor. Hani sıradan bir salça değil de böyle kaliteli bir salça almak lazım.
Hı hı. Nasıl anlayacaklar kaliteli salçayı mesela?
Valla belli firmalar, şimdi ismini vermeyelim, belli firmaların renginden anlarlar.
Yani renginden, tadından bilinir mi?
Tabii ki, tabii.
Nasıl olmalı?
Mesela bulgur diyelim, bulguru elinize aldığınız zaman, bulgurla çok çeşitli yemeğimiz var bizim. Bulguru elinize aldığınız zaman biraz parlak ve sarı olması lazım.
Hı hı.
Salça yine böyle rengi parlak, kırmızı olması lazım. Eti kaliteli bir yerden alacaksınız. Tabii sıradan bir yerden almayacaksınız.
O zaman tarif tutmaz mı diyorsunuz yani?
Evet. Tutar tutar da gene daha güzel olur.
O lezzeti alamazsınız.
Daha güzel olur.
Hı hı.
Muhakkak tutar. El lezzeti var bir de. Severek yaparsan yemeğin lezzetli olur.
Peki genel olarak Gaziantep'in yemekleri bu sayede mutlaka unutulmayacak. Çeşitli kitaplar da basıldı Gaziantep yemekleri hakkında.
Evet, evet.
Onlarla kıyaslama yapıyor musunuz? Nasıl? Hiç tariflerde farklılık gördüğünüz, birbirinizle iletişim kurduğunuz oldu mu?
Tabii. Tabii Ticaret Odası'na yemek kitabı yazdık. Bunda Sermin Ocak, Gonca Tokuz, ben, Akten Köylüoğlu ve Ragıp Güzelbey. Şimdi beşimizin aynı yemeği aynı şekilde yapmamız kesinlikle olmuyor. Ama biz ortak bir şey bulduk. Ortak. Hani şöyle de güzel olur diyoruz, böyle de güzel olur diyoruz. Bu kesin böyle olmaz demiyoruz.
Hı hı.
Çünkü Antep'teki hanımlar hep şunu söyler. Benim yemeğim en güzel. Benim yemeğimin ölçüsü şeyi en güzel. Hayır, her insanın, her mahallenin ayrı bir tadı var. Hakikaten her hanımın elinin bir ölçüsü var. Birisi diyelim ki ekşili ufak köfteye yağ da nane verir, bir karabiber de koyar, bir kırmızı biber de koyar. Böyle ufak tefek ayrıntılar oluyor tabii.
Ama tabii ortak yine de temelde aynı şeyler var.
Temelde aynı. Temel. Bir de şeye karşıyım ben, bu yemekleri değiştirmeleri.
Hı hı.
Şimdi bu yemeği her gelen değiştirse 10 sene sonra hiç yemek kalmaz.
Değişik bir yemek çıkar. Böyle hamburger gibi bir şeyler çıkar.
Onun için sordum zaten.
Evet.
Hani farklı yemek kitaplarında ayrı tarifler olduğu zaman insanların da kafası şüphesiz karışacaktır.
Evet. Evet.
Tabii sizin bu kitaplarınızın 400'ün üzerinde tarifin yer aldığı kitaplarınız farklı dillere de çevrilecek ve tabii ki bizim Gaziantep yemekleri, meşhur Gaziantep yemekleri, hatta turistlerin bile birçoğunun sırf damak zevki için buraya geldiği Gaziantep yemekleri herkese tanıtılacak.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Şu anda İtalyanca'ya çevrilmişi var.
Evet. Evet. Evet.
Yakın bir zamanda herhalde İngilizceye çevrilecek.
İnşallah İngilizcesi, daha sonra başka dillere çevrilecek. Çünkü bir Fransız, hep bunu söylüyorum, Fransız bir arkadaşımız var. Kendisi doktora yapıyor şu anda yemeklerle ilgili. Dedi ki bizde dedi Fransa'da yemekleri, yiyecekleri o kadar süsleriz ki neresine yiyeceğini bilemeyiz. Ama sizin yemeklerinizin her zerresi lezzetli dedi. Biz zaten kendi pişirdiğimiz yerde süslenir. Tabiatın rengini almıştır Antep yemekleri.
Hı hı. Evet, aslında bizim en büyük problemlerimizden birisi de mesela baklava Gaziantep'e özgüdür ama yakın zamana kadar Yunanistan'ın tatlısı olarak bize aksettirmeye çalışıldı.
Evet, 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 evet,
Tabii biz bu yemeklerimizi tescil de ettirmemiz gerekiyor. Siz herhalde bunun için harekete de geçtiniz.
evet. Evet, biz de
Bazı yemekleri tescil ettiriyorsunuz.
3 dernek, Gastronomi Derneği, Mutfak Kültürü Koruma Derneği, bir de Gaziantep Kulübü Derneği, bu üçü birleşti. Aşağı yukarı 100'e yakın tescil edilecek yemekleri hazırladık biz gene bu grupla beraber. İnşallah onları tescil ettireceğiz.
Peki bizim Gaziantep, Adana, Kilis ortak yaptığımız yemekler de var.
Evet.
Şimdi bunu nasıl tescil etmeyi düşünüyorsunuz?
Şimdi Urfalılar çiğ köfte bizim demiş. Evet, çiğ köfte bu bölgenin. Ama biz Antep'te nasıl yapılır onu tescil ettirmek istiyoruz. Diğer yemeklerde mesela yuvarlama. Bugün Birecik'te bu yuvarlamaya unut beni diyorlar. Bakın 30-35 kilometre veya kaç 45-50 kilometre var belki de. Yemekler değişik şekilde sunuluyor, değişik yapılıyor. Ufak da olsa değişiklikleri var. Antep yemeklerinin ismi çoğunluğu %90'ın ismi Öztürkçedir.
Hı hı.
Şeye gidin bu Kilis'e Arapçadır birçoğunun ismi. Birecik'e gidin daha değişiktir. Ya, ama Antep'te enteresan Öztürkçedir yemeklerin ismi.
Mesela Kilis kebabı.
Evet, Kilis'te yapılmaz bu yemek, Antep'te yapılır.
Ama neden ismi o zaman Kilis mesela?
Evet, bir de buhara pilavımız var.
Hı hı.
Buhara'dan gelen bir grup yapmış bunu. Başka Özbek pilavımız var. Yine Özbekistan'dan gelenler yapmış. Gelmişler burada bu kültüre bir katkıda bulunmuşlar.
Bunlar da tescil ettireceğiniz yemekler arasında mı?
Evet, evet inşallah.
Peki bir problem olur mu?
Sizce?
Olabilir ama biz ne diyoruz? Biz Antep'te yapılan şekliyle, biz Urfa'da yapılan şekliyle veyahut da Kilis'te yapılan şekliyle değil. Antep'te Antepliler nasıl yapıyorsa. Tabii isterlerse onlar da Urfa'da yapılan şekliyle yapsınlar.
Bizim mesela önümüzde şu anda bir yoğurtlu bir de salçalı akıtmalı köfte var.
Evet. Akıtmalı köfte var. Evet. Evet.
Akıtmalı köfteyi nasıl yapmalıyız? Önce bir yemek tarifi alalım sizden yanımızdayken.
Evet. Şimdi akıtmalı köfte Antep'te akıtmalı. Bir adam misafirliğe gitmiş, yemiş bundan, demiş, arkadaşı sormuş ne yedin? Akıtmalı köfte. Yağlı mıydı, yağsız mıydı demiş. O sakalımdan aktı. Yani bunun içinin yağlı etli olması lazım.
Yani bunun özelliği yağlı etli olmasından mı akıtmalı?
Evet. Bilhassa o akıtması. Urfa'da bilmiyorum ama Adana'da, Diyarbakır'da buna analı kızlı diyorlar. Bu analı kızlı değil Antep'te. Akıtmalı köfte.
Onun da farkı ne? Onların yaptığıyla farkı ne bunun?
Onu tam, onlarınkini tam bilmiyorum. Yani bir söylesem de yanlış bir şey söylemiş olurum.
Yani mutlaka bir farklı tat vardır.
Evet, evet.
O zaman bu analı kızlı yani isminden dolayı tescilde de herhalde bir sıkıntı olmaz.
Hı. Evet, inşallah, İnşallah.
Hı hı. Peki sizin bunları yaparken yani hem yoğurtlu hem salçalı ilk başta nasıl bize bir tarifini söyler misiniz?
Şimdi önce köftenin tarifini verelim. Köfte 1 kilo, diyelim ki 1 kilo simit, içine 1 kilo çiğ köftelik et, bir baş soğan, kırmızı biber, tuz, karabiber konarak iyice yoğrulur. Eğer yoğuramazsanız bunu makineden 2 kere çekilir. Böyle elde yuvarlayacak kıvama gelince yuvarlanır. O bir tarafta buharda, süzgeçte pişirilir durur. Diğer tarafta et iyice yıkanır, parça et, kemikli veya kemiksiz yıkanır. İçine kaynatmaya başlarsınız. Kaynattıktan sonra kefe alınır. İçine nohut, domates salçası, biber salçası ve soğan, ince doğranmış soğan konur. Bu iyice piştikten sonra üzerine nane ile karabiber gezdirilir. Yoğurtlusunda yine eti haşlıyorsunuz. Buna soğan koymuyorsunuz. Eti haşlıyorsunuz. Daha sonra ayrı bir tencerede süzülmüş yoğurt, yumurta, zeytinyağı iyice pişiriyorsunuz. O pişen etin üzerine ilave ediliyor. Üzerine de yine nane ile karabiber gezdiriyor.
Sonra da afiyetle yiyoruz.
Afiyetle yenir. Evet.
Peki yoğurda yumurtanın katmanın
Kaynatıyorsunuz. Kesilmesini önlüyorsunuz.
kesilmesini önlüyor.
Bakın bu yoğurt pişirme de Antep'e ait bir şey. Hiçbir yerde yoğurdu pişirip hemen karıştırıyorlar. Yumurtayla Yağla karıştırıp koy. Bizde aynı yönde karıştırarak orta hararetli ateşte kaynatıyorsunuz. Siz o yemeği ocağın üstünde, ateşin üstünde de unutsanız kesilmiyor. Yoksa pütür pütür kesilir.
Yoksa yoğurtlu yemekleri tekrar pişirdiğimizde hakikaten tadında bir bozulma oluyor.
Tekrar ısıtınca tabii tabii tanelenir böyle içi.
Evet. Hı hı. O zaman öğrenmiş olsun bayanlar.
Evet, evet, evet,
Yumurtayı kattığımızda yoğurt kesilmiyor. Bilmeyen gençlere belki biliyorlardır, orta yaşlılar.
evet, evet.
Sizin yemeklerinizden hatta benim en çok dikkatimi çeken şey size bir not da gelmiş. Evliliğimi kurtardınız diye.
Evet, işte üniversitede demin bahsetmiştim size.
Hı hı.
Üniversitede bir arkadaş, eşi Antepli, kendisi Antepli değil. O işte kocası ısrarla Antep yemeği istiyor. <clears throat> Pardon. Sonra benim kitap alarak yapıyor ve kocasına sunuyor. Kocası da bir daha hoşnut oluyor. Önce bizim Antepliler Antep yemeklerine çok düşkündür. Değişik bir yemek olursa pek beğenmezler.
Hı hı.
Evet.
Var mı daha böyle gelen notlar? <laughs> Teşekkür ederim.
Bir tane de Esra diye bir arkadaşımız. O Antepli değil, eşi de Antepli değil. Benim kitaptan yemek yapmayı öğreniyor. Üniversitede yemek yarışması açıldı. O yemek yarışmasında birinci geldi. Ve teşekkür etti. Dedi ki eşime, ben sizin eşinizin dedi gizli hayranıyım. Eşi de tabii biraz şakacı. Ben de aşikar hayranıyım dedi. O şekilde yani bu kitaptan çalışarak Antep yemekleri öğrenmiş. Sonra da dereceye girdi. Ben bu arada üniversitede 7 sene aşçılık okuluna yemek dersi verdim. Oradaki talebelerimden birisi de hem Antep'te birinci geldi hem İstanbul'da birinci geldi.
Evet.
Yöresel yemek derslerine girdim 7 sene.
Çok iyi eğitmenlik de yaptınız yani.
Evet.
Birebir eğittiniz.
Yapmaya çalıştım. Yabancı çocuklar, daha doğrusu Antepli olmayanların ilgisini şu çekmiş. Böyle hani yemekle, meyve yemekle nasıl olur? Yani etin içinde et, meyve nasıl olur falan. Sonra tadına baktırarak, bakın şöyle yapalım, tadına bakın. Sevmezseniz bu yemeği yapmayız. Hep itiraz ediyorlardı.
Hı hı.
O şekilde çok sevdiler. Dereceye girenler oldu böyle yarışmalarda.
Tabii ben onu da soracağım. Tamam, Gaziantep yemeklerini kitapta.
Evet.
Siz eğitmenlik de yapmışsınız, daha iyi bilirsiniz.
Evet.
Aslında biz bakarak öğrenme, yanınızdayken bir eğitmenin gözetiminde öğrenme daha kalıcı olmasını etken olur herhalde.
Evet. Evet. Evet.
Var mı böyle kurslar devam ediyor muhtemelen üniversitede de siz eğitmenlik hala devam ediyor mu?
Aslında Gastronomi Derneği çalışıyor. Bir de gastronomi bölümü açıldı üniversiteye. İlkay Kunarlı diye bir arkadaşımız, kendisi üniversitede hoca. O çalışıyor orada. Bu hususta çok çabalıyor. Yani yabancılar gelsin, Antep yemeklerini öğretsin, Antep yemekleri bütün dünyada tanınsın diye çeşitli kurslar falan açacaklar üniversitede. Orada beni de çağırdı. Beraber yapacağız inşallah.
Farklı şehirlerde Gaziantep'liler Derneği var, hatta İstanbul'da.
Evet.
Belirli aralıklarla bu Gaziantep yemeklerinin tatmalarını sağlıyorlar o şehirdeki insanların.
Evet. Evet.
Siz o derneğin düzenlediği bu etkinliğe katılıyor musunuz? Katılma fırsatı buldunuz mu?
Yok, hiç haberim olmadı onlardan. Sonra bittikten sonra haberim oluyor. O zaman bir katkıda bulunamıyorum tabii.
Yani tatma fırsatı buldunuz mu? Doğru tanıtılıyor mu?
Evet.
Doğru yapılıyor mu? Hiç onları test etme fırsatınız olmadı.
Onu hiç görmedim. Evet. Evet.
Ben Gaziantep yemeklerin dışında tatlılar da var bu kitapta.
Evet.
Hiç bahsetmedik.
Evet. Evet.
Gaziantep'in en eski tatlısı nedir diye sorsam size. Kolay, basit yapılabilecek bir şey.
En eski tatlısı, eskiden çok tatlı yapılmazdı. Şire yapılırdı bir sene boyu. Bir de Antep yemekleri çok ekonomiktir. Mesela şire yapar. O şirenin üzümün çöpüne kadar kullanır. Baştan sucuk yapar, bastık yapar, tarhana deri tatlıları yapar. En sonunda da o çeltik kısmından sirke yapar. Mesela patlıcan kurutur. Patlıcanın içini ayrı kurutur, dışını ayrı kurutur. İçinde kullanır, dışında kullanır. Çok ekonomik bir mutfak. Bir de Antep'in eski tatlısı bunlar. Ama sonra baklava evde yapılırdı. Daha sonra tabii baklavacılar yapmaya başladılar ki daha ince açıyorlar. Evdeki hanımlar biraz kalın açardı. Evde kadayıf yapılırdı. Fıstıklı, cevizli, ağızlı kadayıf yapılırdı.
Şimdi çok kalmadı mı Özden Hanım onlar?
Nasıl?
Yapanlar çok kalmadı mı öyle? Hep hazıra mı alıyoruz?
Evet, bu tatlıları hazır alıyoruz.
Var mı baklavanın tarifi burada?
Yok, ben baklava evde yapmadığım için artık ona da ayıp olurdu yapsaydım, <laughs> yazsaydım.
Hı hı. <laughs>
<laughs> Evet.
Bildiğiniz halde yazmadınız o zaman.
Hayır.
Hı hı.
Evet.
Ben size verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Başka bir programda tekrar görüşebilmek üzere diyorum. Bizi evinize konuk ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Evet, biz Özden Hanım'ın yaptığı yemekleri tattık ve çok beğendik. Eğer siz de bu lezzetleri tatmak istiyorsanız ki bence mutlaka tatmalısınız. Bu yemek kitabını mutlaka alın.